Bu görüntüde başka bir fenomenin doğum günü partisinde kayda alındı. Masa kalabalıktı. Kimse de maske yoktu.
Ya gözükmüşüm anana avradını ya. Lan ne güzel kadraja sığmıyordum ben ya.
Aha.
Kutlamanın ardından halaya durdular,
3K.
Half face Jrokez.
eğlene eğlene koronanın
Halaya durdular diyor ya.
gücüne güç kattılar.
İddia.
Partisinde kayda alındı. Masa kalabalıktı.
Baba ben bir şey söyleyeceğim ya.
Kimse de maske yoktu.
Adam ya geldi adam ya.
Kutlamanın ardından halaya durdular, eğlene eğlene koronanın gücüne güç kattılar.
Herkes de maske olsa okey mi yani orada şu an? Adam pastayı nasıl üflesin ya?
Oğlum yine olan Kemal oldu amına koyayım. Bu adam gerçekten çok kötü tanındı ya. Bu adam gerçekten kötü.
Bir şey diyeceğim.
Ali haber manşet izle kardeşim.
Ben Siz manşetsiniz. Ben yoktum doğum gününde.
Öyle havalarda olur ya, manşetiz bugün yine.
Ben gitmedim doğum gününe. Görüntülerde var mıyım? Yokum.
Kanka ben anlamıyorum ki. Kemal'i gördün mü Ali?
Gördüm. Yani
İyi ki doğdun korona diyor ya. İyi ki doğdun korona. Of ya ne güldüm oğlum.
ben ben boydan yırttım.
<laughs> Of of. Yeter ya.
Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, y'all so.